Selam arkadaşlar. Yavruyu görüyor muyuz yavrucağı? Maşallah. Yeşilliğin içinde kaybolmuş gibi görünüyor ama şöyle karşıdan da göstereyim isterseniz. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Şu güzelliğe bak. Şurada bir tane daha var. Bir yavrucak daha var. Bunun içinde bu buracıkta en büyüğü. Birkaç tane daha var burada. Ama bu en büyüğü. Bunu bir açabilirsem iyi olacak. Çünkü direkt büyükle çekileceğim. Şimdi daha göstereceğim. Şurada var. Burada var. Ve şurada var bir tane. Bakın yine burada ne var. Çok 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 eski bir çeşme. Hala su geliyor yavaş yavaş. Şöyle alta doğru yosunlarla. Yani bunlar kireç kaplamış yavaş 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 yavaş. Yıllar boyunca ve şuraya ulaşacak büyük ihtimal. Biliyorsunuz. Öyle bir şey var. Çeşmede define olur diye. Çok yanlış bir şey. Asla hiçbir zaman çeşmede define olmaz. Çeşmenin etrafında olabilir. Olma ihtimali var mı? Var. Her yerde var olma ihtimali zaten. Ama çeşmeye hiçbir zaman adam koymaz. Çünkü çeşmesini bozacaklar adam koyarsa. O yüzden de koymaz. Ama öyle bir rivayet var ve birçok yerde çok bozuk çeşme görmüşlüğüm var. Maalesef. Bu yer, burası bardaklık. Bardak koymak için. Yani kasa falan değil. Dördüllü bir şekilde yapmış adam. Kasa dediğimiz olay tam karşısı. Görüyor musunuz? İki tane yan yana ve şu çok büyük. Hedefim bugün o. İnşallah açabilirim. Bakalım ne olacak. Açabileceğim mi, açamayacağım mı? Ama çok büyük ya. Hadi bakalım, macera başlasın diyorum. Yes.
Her şey hazır. Şimdi bir bakayım bakalım. Şuradan başlayayım yavaş yavaş altlardan. Güzel. Oba. Bayağı zorlu bir iş olacak gibi görünüyor. Bra. Bayağı zor.
Bu sert kaya. Bu iş olmayacak. Bu açılmanın imkanı yok. Şuralar çok sert. Civarı her yere çok sert. Hiçbir yerde bir çatlaklık yok. Boşluk yok. Bu sadece boyumdan büyük bir iş gibi görünüyor. Çünkü şuralar civarı her yer çok sert bir kaya. Yumuşak değil. Şunu. Bu da bayağı büyük. Şunu bir açma deneyeyim. Açtım açtım. Açamadım. Ama açarım. Bunu açacağım ya. <clears throat> Bunu en azından açarım gibi görünüyor. Bayağı büyük. Bu da bayağı büyük. Ama bu çok güzeldi. Yapısı çok güzel. Neyse. Buna devam. Şimdi zaten hemen yanında. Bunu açma deneyeceğim. Bakalım açabileceğim mi?
Bismillah. Dostum çıkacak galiba ya. Hadi dostum. Hadi dostum. Sensin. Huh. Aa. Asıl olay içeride. Dışındaki kabı aldım sadece. Asıl olay burada galiba. Sadece dışındaki kabuğu aldık. Dur bakayım.
Oh, oh. Hadi dostum. Vay canına. Vay anasını. Gençler. Asıl olay burada. Tam şunu almak lazım. Sıra bunda. Şimdi. Bayağı büyük iş. Şuraları her yeri boşandırmam lazım ki. Hadi dostum. Huh. Yorucu bir iş. Ama sonucu güzel olan bir iş.
Ama yoruldum ben. Hadi maşallah. Artık. Maşallah. Hadi be. Hadi be dostum. Hadi dostum. Oh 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 oh. Oh, muşlar düştü. Hadi bismillah. Şunları alayım da. Altta kalırsa toparlaması zor. Ho, bak bak bak. Bak ne düştü beraber bak. Bak dostum. Hey maşallah. Ne var üzerinde? Sezaryanus var. Sezaryanus antikakos var. Hey gidi hey, buraya bak. Maşallah maşallah. Şu güzelliğe bak. Dur bakalım başka var mı? Aa, zaten neredeyse paramparça ettim. Çıkartana kadar. Açılmamış. Açıldı. Sinyal var. Bunu buradan alıp şurayı, sinyalin olduğu yere hop hop hop. İşte bu be, bak bunu hiç fark etmemişim ne düştüğünü. Diğeri tam arkasındaydı. Herhalde altında bir yerdeymiş. Huh. Bu ne dostum? Karataş. Güzel. Güzel. Diğerini nereye koydum? Cebime koydum.
Hoppa. Dur bakalım dostum. Şimdi burada sinyal bitti. Tamam. Olay temiz. Olay temiz. Şimdi şu güzellikleri bir temizleyeyim. Nerede? Şurada hemen çeşmede. Hadi bakalım. Şimdi şu güzellikleri bir yıkayayım. <laughs> Su çok zayıf ama su zayıf olmasına rağmen güzel bir şeyler çıkıyor ortaya. Güzelliğe bak, güzelliğe. Dostum. Yes John. Burada dedim taş var ama burada taş yok. Taş falan yok burada. Şimdi diş fırçası çantada değil, arabada. Eminim ki yorumlarda niye diş fırçası yanında yok diye yazacaklar. Arabada anasını satayım. Eşek kafam almadı yanına. O dostum bu sarı ya. Parıl parıl parlıyor ya. Su geldikçe sararıyor. İşte bu asıl vurgun demek ki. Arkası. O sapsarı sapsarı, her yer sarı. Yes John. Sarı sarı. Definecinin en sevdiği renk neydi? Sarıydı. Şu güzelliklere bak. <laughs> Hey maşallah. Şuraya bak şuraya. <laughs> Maşallah. Neyse gençler, daha temizleriz. Daha doğrusu daha temizlememem gerek. Daha fazlasını. Bundan sonrasını işi bilen temizlemesi gerek. Anca elle bu kadar çıkıyor çünkü. Elle ne çıkarsa o. Oh, mükemmel. Burada büyük bir kasa kaldı. Bayağı büyük. Şimdi bunu dedektör yakalamayacak artık. İçinde bir şey var mıdır yok mudur? O yüzden tutmuyorum. Zaten çok büyük. Bu İyi kötü bunu hallettik. Ama bu çok zor. Olmayacak. Olmayacak bir şey. Çünkü etrafındaki taşlar çok sert. Bunun gibi paramparça değil, parça parça mesela burası. Bu ise dümdüz ve çok sert bir taş yapısı var etrafında. Anaz yapabiliriz. Bu videoya 10.000 like alırsam, ki <laughs> almayacağım herhalde. Zaten almamak için söylüyorum. 10.000 like alırsam burayı açacağım. Ki almam inşallah. <laughs> Ne diyelim. <laughs> Çünkü burası çok zor be. Çok zor. Söylüyorum ama diyorum 20 mi desem acaba diye. 10.000 like, çünkü 10.000 like aldığım var. Ne diyelim, 10.000 like diyelim. Son zamanlarda 10.000 like gelmiyor. 10.000 like alırsam bu videoya bunu gece gündüz çalışırım, açarım diye düşünüyorum. Hatta şöyle koyayım parçacıkları ve videoyu şöyle güzel parçacıklarla, mükemmel ötesi parçacıklarla sonlandırayım arkadaşlar. Ne diyelim, 10.000 like bekliyoruz. Hadi bakalım. Bir sonraki macerada görüşürüz.